Herkese merhaba. Bugün sahurda arkadaşlarımız var. Arkadaşlarımızı çağırdık. Şu an size reçel tanıtım videosu çekeceğim. Bir adet kabak reçelimiz var. Arkadaşım kıymet bilmez ama işte çıkardım yesin diye. Bu da şeftali reçeli. Ondan sonra kiraz reçelimiz var, kayısı reçelimiz var, vişne reçelimiz var ve ayva reçelimiz var. Bir de sos çıkardım. Öyle işte arkadaşlar, bir de hamur yoğurdum. Görüyorsunuz hamurun boyutunu. Kocaman bir leğen yoğurmuşum. <laughs> Bunu da pişi yapacağız. O zaman başlayalım. Merve, kabak reçelinin güzelliğine bak.
Ay işte benimki kadar olmasa.
<laughs> Biz bunu kırmızı kabaktan yapmıyoruz biliyor musun? Yeşil kabaktan yapıyoruz. Yani annem yeşil kabaktan yapıyor. Bu bilgi için teşekkür etmelisin bana.
Bunu önce bir yemiştim ve çok şaşırmıştım. Gerçekten bu bal kabağı tadı gibiydi.
Ama daha çıtır oluyor işte. Bal kabağından.
Bu daha lezzetli aslında.
Aynen. Bal kabağından daha çıtır, daha lezzetli oluyor.
Aynen.
Şu ayvanın üzerine koymayacağım ya. Zaten çok yemeyiz bence.
Koyacağım mı koymayacağım.
Buna değmezsin. Tamam.
Koyacağım mı koymayacağım mı? Karar versene ya.
Merve, yüz yuvarlak açmıyor muyum?
Çok beceriksizsin kardeşim. Benim geçen sene Ramazan'da yaptığım şey hatırlıyor musun?
<laughs> Arkadaşlar Merve'ye hamur verdim, tamam mı? Garibim dedim, sahurda dedim. Aç dedim. Biz şepe diyoruz ama böyle gözleme gibi yapıyorum ya ben, gördünüz daha önce. Resmen gece fotoğrafını atmış, uçak gibi yapmış ya. Asel bile daha yuvarlak, daha düzgün açıyor. Bak şimdi şöyle yapmış. Bir tarafı şöyleydi. Bir taraf şöyleydi. Şöyle şekilsiz bir şey. <laughs>
Esra şu an çok abarttığının farkında mısın?
Evet arkadaşlar, yaptım. Bir sürü de yaptım. Görüyorsunuz ki çok güzel görünüyorlar. Şimdi kızartacağız bunları. Kızartmayı balkonumuzda yapıyoruz.
Evet, kahvaltımız hazır. Yani sahurumuz. Şöyle böyle kızarttık. Peynirler hep dışına aktı. Çok koymuşum peyniri. Şurada reçellerimiz. Evet, bize afiyet olsun o zaman. Görüşürüz. Arkadaşlar, 2020'nin yeni modası. Asel gömleğini kafasına böyle geçirdi. Ben de düğmelerini kurdum. Çok tatlı bir şey oldu. Şöyle arkasına dön, arkandan bakayım Asel. Böyle çok tatlı bir şey oldu. <laughs> Farkımız tarzımız. Kimse tarzımızı sorgulamasın. <laughs> Çok güzel oldum. Biz şimdi nereye gideceğiz Asel?
Oyun park.
<laughs> Bugün 11'den 3'e kadar Asel'e izin var. O yüzden biz de şimdi ormana gideceğiz.
Oyun park. <laughs> Gideceğim.
Ormana gideceğiz değil mi Asel? Bugün doyasıya oynayacak orman. Normalde 2 kere ormana gittik. 15'er dakika falan anca durduk. Çok fazla oynayamadık. Ama bugün ormanda doyasıya oynayacağız değil mi Asel? Tamam o zaman biz gidiyoruz. Ormanda görüşürüz.
Baba.
Evet, yola çıktık. Ormana gireceğiz. Arkadaşların yanına gidiyoruz şimdi. Onlarla beraber gideceğiz ormana. Arkadaşlar dediğimde Mehmet'in adliyeden arkadaşların eşleri. <laughs> Mehmet. Mehmet neden böyle kara kara düşünüyorsun aşkım? Neyi düşünüyorsun? Evet.
Uykum var ya.
<laughs> Uykudan uyandı Mehmet. Biz tabii sabah saat 8.30'da uyandığımız için gayet dinciz. Ve de çok mutluyuz. Asel, ormanda ne yapacaksın kızım?
Oyun oynayacağım.
Aferin sana. Ve ormana geldik. Şu an buranın kokusunu tarif edemem size. O kadar güzel kokuyor ki. Mis gibi kokuyor. Çok güzel. Ay gelin gelin gelin.
<laughs>
<laughs> Asel nereye gidiyorsunuz? Nereye gidiyorsunuz? Evet, ne yapıyorsunuz kızlar?
Teyze.
Efendim teyzem.
Oradan da olsun bir kaldı.
Hadi hadi koşun siz, yakalayacak abi sizi. Çok uzaklaşmayın Asel, bu tarafa gelin. Bu tarafa gelin, çok uzaklaşmayın. Gelin buraya gelin. Akif gelin.
O benim annem.
Ay düşeceksin kızım.
Açar bak bana.
Aa Miray düştü. Kalk, bir şey olmaz. Kalk kalk, bir şey yok. Gel bakalım. Gel bakalım. Bakalım. Bir şey olmamış ki. Kalk. Hadi Asel kaldır arkadaşını. <laughs> Çok mu özlediniz siz birbirinizi?
<laughs> Ben aşı istedim ama.
Ha? Sen kimi özledin Asel?
Hı?
Ne istedin?
Allah'ım ya.
Ben kimi özledim?
Akif sen kimi özledin?
Seni.
Teşekkür ederim.
Saklambaç oynayalım mı?
Hadi oynayın siz saklambaç.
Ormanda kaybolursak?
Kaybolmazsınız ya. Ama yakın yerlerde saklanın. Değil mi? Miray?
Ben
<laughs> İteklemeyin ama birbirinizi. Ağzınızı açmak yok. Ağzınızı açmak yok. Hı? Ya Miray. <laughs>
Takvim. Bana
Hadi bakın. Çok tatlısınız. Oo, korktum ama. <laughs> Aa, çok korkuyorum. Yeter ya, yeter. <laughs> Asel at kızım. Saatimiz dolmak üzere yalnız, farkında mısınız? Aşkım ne yapıyorsun?
Hiç kestirmiyorsun ya. 2 dakika uyuyayım diyorum ya.
Aşkım bagajda mı uyuyacaksın?
Rahatsız etme ya. İçeride uyutmuyorsunuz, çocuklar var, bari burada uyuyayım ya.
Aşkım kalk hadi çık.
Şunu kapat şurayı.
Kapatıyorum. Emin misin?
Eminim, kapat kapat.
Kapatıyorum.
Sizden uzak olmak istiyorum.
<laughs> Bizden bıktın mı?
Evet. Uyutmuyorsunuz.
<laughs>
Kapat kapat.
Gitmeyecek miyiz? Gitmeyecek miyiz?
Gideceğiz ama birazcık uyuyayım ne olursun.
Orada mı uyuyacaksın? Havasız kalırsın be, saçmalama.
Yok, hava alacak yerleri var buranın.
Gerçekten mi?
Vallahi.
Çık.
Niye beni hiç uyutmuyorsun? Evde de uyutmuyorsun ya.
Çık hadi çık. <laughs> Çık gel.
Bir kere uyuyayım.
Hayır gel.
Ne olur bir kere uyusam ya.
Gel.
Mutluyum. Sen de çok güzel vakit geçirdik bugün değil mi?
Aha.
<laughs> Ama gitme vakti geldi artık değil mi Asel?
Hayır.
Gitmeyelim mi? İstemiyor musun gitmek?
Hadi Asel gidiyoruz.
Artık gitme vakti geldi. Hadi bay bay de.
Hayır. Hayır, gitme yok.
Bak bir ay da geldi.
Bye bye.
Bay bay.
Baba,
<laughs>
baba.
Işık nasıl? Güzel mi? Nasıl görünüyoruz? Ay ben makyajda ne kadar kötü görünüyorum. Göz altlarıma bak. Buradan başlıyorum neyse ya ama. Ertesi günden merhaba. <laughs> Dün en son ormanda çekmiştik. Ormanda fazla bir şey çekemedim galiba. Çünkü böyle ormana gittiğimizde hemen böyle sergilerimizi falan serdik. İki tane arkadaşla gittik. O arkadaşa dediğim gibi Mehmet'in iş arkadaşının eşleriydi zaten. Onlara söyledim hani beraber gidelim isterseniz. Zaten eşlerimiz görüşüyor yani. Bence çok mantıklı. Beraber gidelim dedim. Onlar da kırmadılar sağ olsun. Çocuklarını aldılar. Beraber ormana gittik. Ve orman Allah'ım harikaydı. Evet daha önce 2 kere gittik ormana ama böyle oturmak için gitmemiştik. Sadece hava almaya gitmiştik. Böyle 15 dakika 20 dakika falan kalıp geliyorduk hemen. Ama bu sefer birazcık böyle zaman dilimi fazlaydı. 11'den 3'e kadar ama gerçi biz 12 gibi falan mı gittik? İşte her neyse biraz oturduk. Böyle sergilerimizi serdik. Minderlerimizi koyduk. Birazcık oturduk, sohbet ettik, yürüyüş yaptık. Çocuklarla oyun oynadık. Çocuklar o kadar güzel oynadı ki değil mi sen? Miray özledin mi? Miray'la bir sarılıyorlar. Allah'ım 2 dakikaya bir sarılıyorlar birbirlerine. 2 dakikaya bir sarılıyorlar.
Öpsün, öpeceğim.
<laughs> Onlarca bugün ne yapacağız? Bugün biraz temizlik yapacağım. Lavaboları falan çamaşır suyuyla yıkamam gerekiyor. Ondan sonra mutfak falan çok kötü halde. Bugün bir de Mehmet evde. Ona da balkonları falan yıkattırmayı düşünüyorum. Hatta düşünüyorum değil, yıkaması gerekiyor.
Ben
Balkonlar falan da çok kötü.
yıkayacağım.
Bugün de öyle bir vlog olsun. Hatta durun ben size mutfağımı da göstereyim. Hatta bir dakika. Evet, evin halini görüyorsunuz. Gördünüz değil mi arkadaşlar? Böyle yerler aslında çok böyle tozlu ama görünmüyor. Şu da benim asla buradan kalkmayan düğün albümüm. Hatta bunu da gösterebilirim size bugün. Değil mi Asel? Yani 5 yıl öncesine göre harika bir albüm. Dur annem elin sıkışacak. Bunu Asel buradan kaldırtmıyor. Sürekli bu burada duruyor. Mutfağımı da göstereceğim size. Artık bu kanalda gizlimiz saklımız yok. Bakın.
Bakın.
Geceden yediğimiz Esra yine mi hamur işi yedin diyenlere gelsin bu oklava. Evet. Yine hamur işi yedik. Gece çünkü yiyecek bir şey bulamıyorum. Arkadaşlar şu sarartılar için sizden çözüm istiyorum ya. Bu sarartılar geçmiyor bir türlü. Ben bu eve taşındım. Taşındığımda zaten bu lavabonun üstü sapsarıydı. Aşırı derecede sarıydı. Böyle kutularca çamaşır suyu harcadım.
Bu hale getirdim ancak. Bu şekilde temizleyebildim. Sarartıları sürte sürte bakın şu hale getirdim.
Buralara bir çözüm bulmamız gerekiyor hep beraber arkadaşlar. Geceden yediğimiz tabii ki atıştırmalıklar. Asla abur cubura hayır diyemiyoruz. Yani abur cubur bizim hayatımızın bir köşesinde var. Bırakamıyoruz. Bırakmamız gerekiyor ama bırakamıyoruz. Bu arada size karıncalarımızla tanıştıracağım. Bizimle birlikte yaşayan karıncalarımız var, minik minik görüyorsunuz. Asel karıncaları çok seviyor. Hatta diyor ki anne bu karıncalar benim arkadaşım olsun mu diyor. Asel'in arkadaşlarını görüyorsunuz değil mi? Şöyle bir şey var. Bunu saksıya dikeceğim. Çok güzel bir video fikrim var. Beraber onu da yapacağız. Böyle saksılarla falan, çiçeklerle falan çok güzel video fikrim var. Evet arkadaşlar, buraları falan temizleyeceğiz. İşte dediğim gibi tuvaleti banyo temizleyeceğiz. Ha bu arada bana neden kapımız yok diyenler için söylüyorum. Kapımız yok. Aynı böyle kasap girişi gibi bir boncuklarımız var mutfağa girişte. <laughs> Ama benim hoşuma gidiyor. Tabii ki de Asel her seferinde kopardığı için normalde yani çok fazla, çok sıktı ama Asel kopardığı için bu şekilde oldu. Kapımız neden yok onu söyleyeyim hemen. Oy ne kadar çok konuşuyorum, hiç susmuyorum, inanamıyorum. Çünkü kapımız açıldığında şu arkadaki dolapları engelleyecekti. Yani bu iki dolabı da benim buraya koymam gerekiyor. Asel ne yapıyorsun? <laughs> Ne yapmaya çalışıyorsun? Hı? <laughs> Geceden yediğimiz erzaklar arkadaşlar. <laughs> Buraya koyuvermiş. O yüzden normal dolap yeri şurası masanın altı ama buraya benim masam sığmayacağı için ben kapıyı çıkarttım. Dolaplarımı, iki dolabımı da buraya koydum. Burada da yemek masam var. Yani sürekli yemek yediğimiz yer burası bizim. Evet, poşetliğime bakın, çok tatlış. Poşetliğimde bir tane benim çok sevdiğim bir hocam vardı. Ev hediyesi olarak almıştı. Böyle çok tatlış. Asel çanta yapıyor tabii ki de. Çantamı aldım koluma, çıktım asfalt yoluna. <laughs>
Evet, yine çok konuştum. Bir sürü işim var. Onları halletmem gerekiyor. O zaman başlıyorum. Oo, bakar mısın aşkım, yarılıverdi. Uçağa biter bitmez. Bir şey olmaz annem.
Deme.
Çok güzel bir karpuz bu.
Ya ama deme.
Yok annem. Bu bir karpuz meselesidir arkadaşlar.
Anneciğim, cam kabus.
<laughs> Dün anne.
<laughs> Dün annem karpuz almış. Ama boğazından geçmiyormuş bizsiz. Hemen para gönderdiler. Siz de alın karpuz yiyin. Yoksa ben kesemeyeceğim falan filan diye. Siz aldıktan sonra fotoğrafını çekin. Bana gönderin, ben o şekilde yiyeceğim dedi. Sonra tabii ben gönderdi parayı, 10 tane karpuz eder de bu arada. <laughs> Bir de aşkım şey hatırlıyor musun? Annem hani gitmeden bize bir alışveriş yapmıştı.
Hı hı.
O zaman bana bir DM gelmişti. Siz fakir misiniz de annen size alışveriş yapıyor falan filan diye.
Evet deseydin.
<laughs> Arkadaşlar bunun fakirlikle alakası yok.
<laughs>
Paylaşmak güzeldir. Yani bizim ailemiz arasında bu tarz şeyler, senin paran var sen alabilirsin. Senin paran yok sen alamazsın biz gönderelim tarzı değil. Düşünmüşler. Onlar karpuz almışlar ki ben daha önce de alırdım zaten. Daha önce zaten almamamızın sebebi de karpuzlar olmamıştır diye düşünüyorduk ki zaten bunun da renginden belli aslında. Güzel mi görünüyor sence? Güzel gibi değil mi yine de?
Güzel görünüyor aynen.
Aynen. Ay öyle bozuldum ki. Çok kokluyorum.
Yani olmadı.
Yani arkadaşlar diyeceğim o ki fakir de olabiliriz, olmayabiliriz de. <laughs> Bu bir sır. <laughs>
Fakir olduğumuzu söyle aşkım. Niye sır olduğunu söylüyorsun?
Ya aşkım çok şükür çalışıyorsun. Her şeyimiz var. Yani niye fakir olduğumuz, fakir gibi yaşayan, niye fakir olalım ki? <laughs> Konuşamayışım. Niye fakir olalım ki yani? Her şeyimiz var çok şükür. Sağlığımız yerinde. Yani evet, herkes sever parayı. Ama bizim önceliklerimiz farklı tabii ki de. Annem bize o parayı bizim paramız olmadığı için göndermedi değil mi? Sadece torununa ben karpuz yerken torunu da yesin istedi.
Tabii ki.
O yüzden gönderdi. Yani bu bizim fakir olduğumuz anlamına gelmez diye düşünüyorum. Sence aşkım?
Ben de öyle düşünüyorum.
<laughs> Evet, şimdi ben birazcık temizliğimi yaptım. Yani yapmadım ya, yalan söylemeyeyim değil mi?
Çevireyim istersen kamerayı.
<laughs>
<laughs>
Yapmadım. Üf, canım da hiç istemiyor. Şu mutfağı falan temizleyeceğim. Çamaşır suyuyla falan sileceğim. Ondan sonra siz de balkonu yıkayın aşkım.
Tamam.
Balkonlar yıkanacak. Ay balkonlar leş ötesi
Hı hı.
Ben bakayım.
leş.
<laughs> Kızım ne güzel yiyorsun.
Tamam, ben temizliğe devam ediyorum. Temizlikte görüşürüz.
And on the ice of you close to me.
Ve zafer arkadaşlar. Gerçekten temizledim mutfağı. Gördüğünüz gibi her yerim tertemiz oldu. Bu arada mutfak turu gibi bir şey olsun bu da. <laughs> Şöyle dolapların üzerlerini falan da sildim.
Şu şekilde. Dediğim gibi şuraları iyice çamaşır suyuyla silmeme rağmen hala sarartılar var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Evet. Şunlar benim kahve makinelerim. Bu kahve makinesinden çok memnunum. Aa, silmemişim ama şu iç filtre kısmı çok kirleniyor. Ya her seferinde şunu siliyorum. Bak bunu silmemişim. Bunu sileceğim. Sonra bu da filtre kahve makinem. Genelde yazın çok kullanıyorum. Buzlu çok seviyorum çünkü ben. Evet, şurada baharatlarım var. Şunun kapağını kırmıştım. Şöyle. Tertemiz oldu. Bulaşık yok. Tost makinem. Şu dolaplarımın içlerini göstermek ister miyim? İsterim. Çok da dağınık değil. Yani. <laughs> Tabağım, çanağım yok zaten benim. Bu kadar tabaklarım.
Fazla eşyadan nefret ederim. Evet, şu benim mutfak masamın şu koltuğu. Tabii Asel hep yüzünü soydu. İlk böyle dişlerini çıkarttığı zamanlarda böyle emekli emekliye gelip burada böyle dişlerini takıp burayı soydu. Yani yapacak bir şey yok. Değişecek ama şimdi böyle idare ediyoruz. Bu çiçeğin adı da gezenti çiçeği arkadaşlar. Ben nerede video çekersem oraya getiriyorum. <laughs> Şu da benim poşetliyim. Zaten göstermiştim. Şöyle döndüm. Burası da böyle. Şurada fırınım var. Fırınım set üstü, ocağım set üstü ocak olduğu için fırınımı böyle bir sandığın üstüne koyduk. Böyle bir alternatif ürettik. Ama kullanışlı yani, şu arada yemek yapıyorum. Ben gayet rahat sığıyorum zaten oraya. Dolabım, bu beyaz dolabım. Bu beyaz dolabımda zaten ay bu dolabı hiç açmak istemiyorum. Çünkü kıvır zıvırlar var. Şurada benim hazır kahvaltılıklarım var. Bunları dolaba koyduğumda bunlar reçel arkadaşlar. Böyle çeşit çeşit reçellerim. Bunları dolaba koyduğumda böyle şekerleniyor gibi oluyor. O yüzden bunlar burada duruyor. Zeytinim ve tüm reçelim, balım burada. Evet, kapımı zaten göstermiştim. Benim mutfağım böyle. Şöyle uzaktan da çekelim.
Bu şekildeydi. Bizimkiler de balkon yıkıyordu. Bir de onlara bakalım. Sonra da videoyu kapatalım arkadaşlar. Çünkü bu video çok çok uzun oldu kesin. Kolay gelsin gençler.
Teşekkür ederim.
Bak.
Yine terliğimle yakaladın beni.
<laughs> Aynen yine yakalandın kameralara. Asel. <laughs> Aşkım şu perdeyi takacak mısın ya?
Takacağım.
Bizim şöyle balkon perdemiz var arkadaşlar. Bu böyle güneşi, nemi falan engelliyor. Gayet kullanışlı. Şu da çıkmış. Onu takacak Mehmet. Hava da ne kadar güzel. Tam gezecek hava yok mu aşkım?
Çok sıcak, nemli.
Ha?
Sıcak hava.
Aşkım terliklerin çok güzel. Yalnız siz görmüyorsunuz, bir dakika.
Hadi aşkım videoyu kapatalım. Asel düştü. Bir şey olmaz. Hadi Asel videoyu kapatacağız.
Aşkım çekeceğini söyleseydim terliğimi giyerdim. Bak yine düştü.
<laughs> Asel dikkatli ol. Sürekli düşüyorsun. Aşkım video çok uzun oldu. Hemen kapatmamız lazım.
Görüşürüz.
Anne, anne, şey.
Kanalımıza abone olun.
Arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın ya. Beğenilerimiz gün geçtikçe azalıyor.
Unutmayın.
Lütfen videoyu beğenin. Yorumlarınızı da bekliyoruz. Hoşçakalın. Görüşürüz. Ne oldu Asel? Ne oldu?
Çiçekliğe bak.